Anadolu yollarında büyük bir derviş yürüyordu. Yunus Emre. Zihni sorularla, kalbi ise hak aşkıyla doluydu. Bir gün yolu büyük bir mürşitle kesişti. Tapduk Emre. Tapduk, Yunus'a ne ilim verdi ne de söz söyledi. Sadece dağdan odun taşımasını istedi. Yıllar geçti. Yunus her gün sırtında odunla dergaha döndü. Getirdiği odunların hiçbiri eğri değildi. Bir gün Tapduk Emre bunu fark etti ve sordu. Bu dağda hiç mi eğri odun yok Yunus? Yunus başını eğdi ve cevap verdi. Var efendim. Ama bu kapıya eğrilik yakışmaz. İşte o gün Yunus anladı. Yol sözle değil, hizmetle yürünür. Unutma, gönül kapısına eğrilik girerse hakikat içeri girmez. Peki ya sen? Hayatında hangi kapıya ne taşıyorsun? Yorumlarda buluşalım.